Allah'ım ne rahat adam ya. Oğlum kim gelmiş söylesene.
Ha, Niyazi gelivermiş ya muhtar muhtar. Hepinize selam söyleyiverdi.
Aleykümselam. Sağ olsun.
Bir de öğleden sonra 3'te mahkeme varmış.
3 mü? Anam nikah git nikah kaçtı ya.
Lan nikah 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 yeter lan. Sen mi evleniyorsun? Kamuran bu kadar üzülüvermedi lan senin gibi.
Bir de Niyazi araştırıvermiş. Mahkemeden sonra kesin serbest kalıyormuş.
Allah'ım
Allah'ım çok şükür.
Kurtulacağız yani.
İnşallah dışarı çıkarsın.
Aba kız, aynı anda geliverdik ha.
He, hak et vallahi.
Bu hanım kim oluyor? Sultanın büyük torunu değil mi bu?
Yok, kendisi hastanemizde psikiyatr. Aynıma Hanım, Yusuf Bey, Hüsnü Bey.
Memnun oldum.
Memnun olduk, memnun olduk. Hakikaten benziyor ya.
Hakikaten.
Aba, Gül'ü gördüm şimdi. Aşağı doğru gidip duruyordu.
Ne işi varmış onun burada?
Bilmiyorum.
Haydi haydi oyalanmayın haydi.
Hadi oğlum yürüyorum bakalım.
Kamran, çok hoş olmuşsun. Ama emin ol, bu güzelliğin boşa gitmeyecek.
Ay inşallah.
Hadi abla, hadi abla. Hadi, hadi. Yürüyün. Heh. Ay.
Siz gidin gidin, ben geliyorum. Ah. Siz buyurun.
İyi misin?
İyiyim doktor. Geliyorum, buyurun lütfen.
Komiserim aşağıdakilerin yakınlarıyla olayda mağdur olan bey geldi.
Al bakalım.
Buyurun.
Buyurun.
Komiser Bey, olayın mağduru benim. Ve buraya şunun için geldik. Bir yanlış anlaşılma olmuş galiba. Bunu düzeltmek için buradayız. Ben şahsen kimseden şikayetçi değilim.
Öyle mi? Neymiş o yanlış anlaşılma?
Şimdi şöyle, sizin içeride tuttuğunuz arkadaşlar, yani benim arkadaşlarım, benim dostlarım, yani bizim canlarımız, onlar masumlar.
Şimdi olay şöyle gerçekleşti. Biz olay yerinde kamp yapıyorduk ve ben nereden geldiği belli olmayan bir kurşunla çok ağır şekilde yaralandım. Bunun üzerine hatta hemen bağırdım, onları çağırdım. Onlar da beni hemen gelip kapıp hastaneye götürdüler. Ve onlar olmasaydı ben kan kaybından orada ölebilirdim. Yani siz çok büyük bir yanlış yapıyorsunuz. Onlar masum insanlar. Üstelik bu insanlardan bir tanesinin 3 saat sonra nikahı var. Bakın, işte ispatı. Gelin.
Öyle mi kızım? Nikah mı var?
He komiser bey.
Ve bakın, gelinin babası. Perişan halde, gözleri yaşlı. Ama nasıl yaşlı olmasın? Nasıl bu adam ağlamasın? Yani ve aramızda kalsın komiser bey. Gelinin karnında adamın torunu var.
Komiserim zaten şimdi siz salmazsınız. Mahkeme salıverecek. O bakımdan acaba bir babalık edip salsınız da damat düğününe gidiverse. Arkadaşları da düğüne katılıp azıcık eğleniversin.
Ben hiç kimseden şikayetçi değilim.
Allah ya Cemal sen ne rahat adamsın ya böyle. He? Uzanmışsın oraya red kit gibi. Islıklar mıslıklar. Sanki şuradan duvardan kırılacak da şeyin o atın gelecek bülbül. O bülbül bizi kurtaracak. Üstüne atlayacağız kaçacağız gibi rahatsın ha. Allah. Ha? Ne oldu ya? Yine kimin ziyaretçisi geldi?
Hiç kimsenin. Hepiniz dışarı.
Yok.
Memur bey nasıl ya? <laughs> Bir hata olmasın, bir yanlışlık olmasın, emin misiniz?
Şey yok. Hepiniz serbestsiniz.
Nikah yetişiyor, nikah yetişiyor. Cimalimi al, cimalimi.
Çok iyi.
Nikah yetişiyor, nikah. Anam bacana kalk, bacana al. Kalk Rambo, Rambo ya kalk hadi. <laughs> Bacana al, bacana al. Bacana al, bacana al. Çok sağ ol. Nikah yetiştik lan.
Sen hariç.
Şaka, şaka canım, şaka yaptım.
Senin suçun memura hakaret. O yüzden senin mahkemen farklı.
Ben kalamam burada tek başıma yapma. Lütfen şaka yapma. Cemal şey yapma. Gerek yok yani.
Bünyamin, Allah kurtarsın.
Oğlum yapmayın öyle manyak mısın? Allah kurtarsın bana şey. Cemal. Oğlum benim bir şey yapma lütfen ya.
Allah kurtarsın Bünyamin, Allah kurtarsın.
Hadi, hadi. Tamam.
Allah kurtarsın. Evet, Allah kurtarsın.
Cemal lütfen gitmeyin ya.
Ay geçmiş olsun enişte.
Kapı açık kalsın ben girer çıkarım ya şey yapmam. Ya çamaşır falan git. Cemal. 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 Bana da ben burada ne yapacağım tek başıma ya? Bacanak! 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 Anam ben vallahi kaldım burada tek başıma.
Lan bacanak! Cezasını verirsin. Ayı gibiyim, gelemem ki burada.
Doktor, ne mezunusun canım sen?
Marmara Diş Hekimliği.
Çok güzel.
Siz?
Harvard.
Wow.
Kız bana bak, ben döneşten raporu almayı unutuverdim ya. Ama ne edeceğiz şimdi? Nasıl unutursun ya? Kız olayları duyunca unutuverdim ben. Ay yandık kız. Sen de kime çektin bilmiyorum ki. Ben de bilmiyorum. Ay Allah. Beni bak kız. Ben orada Gül'ü görüverdim. O Gül şey yapmış olmasın, o raporu almış olmasın. Ha?
Ay ama o aldıysa niye buraya geliverdi ki o?
Yağmur ha. İşler sarpa sarıyor. Dikkatli olalım.
Gel.
Hep bütün oğullarım.
Tamam burada sakin.
Nasılsın Cemal?
İyi Kamuran.
Ay seni öyle bir merak ediverdim ki. Nikah yetişemeyeceğiz diyordum, kapıverdi vallahi.
Geçmiş olsun lan.
Ha, sağ ol Yusuf amca.
Bana bak, Bünyamin'le Kemal nerede?
Bünyamin aşağıda da Kemal hiç bizde değildi zaten.
Evet ya. Kemal hiç bizimle değildi yani. Hiç görmedik.
O zaman sizle değilse nerede bu oğlan?
He.
Ya, vallahi en son helaya gidiverdiydi. Sonra bir ses patladı işte, Kaan abi ölümden dönünce biz de apar topar hastaneye gidiverdiydik.
Evet ya, biz unuttuk onu ya. O anca eve gitmiştir herhalde. Galiba inşallah yani gitmiştir.
Ya Bünyamin nerede? Niye salıvermediniz onu?
Biz Bünyamin Kalas'ı bu olayla ilgili almadık ki içeri. Polise saygısızlıktan dolayı aldık.
Aa, yapmaz öyle şey o.
Ama yaptı.
Durun. Durun bir dakika. Bir dakika. Evet. Şimdi komiser bey, sizinle biraz karşılıklı ne yapalım? Konuşalım. Suçlu görüp haliyle değil mi? Cezalandırmak istediğiniz insanın, Bünyamin Bey'in psikolojisi bozuk. Kendisi uygun bir tedavi altında. Bunu size neden söylüyorum? Neden? Çünkü kendisi bizzat benim hastam. Bir dakika. Sorun değil. Buyurun. Bu da benim kartım. Hayır hayır, sizde kalabilir. Ayrıca bu arada hastane ve kürsü görevlerimin dışında aynı zamanda ben mahkemelerde ne yapıyorum?
Bilir kişilik yapıyorum. Şimdi rica ediyorum hastamı derhal serbest bırakın. Zira bu olayı zaten ben takip edeceğim için mahkeme aşamasında benim verdiğim kararla ne olacak? Serbest kalacak. Anlatabildim mi?
Allah'ım senelerce içeride kalabilirim biliyorum. Çok büyük cahillik ettim, onun da farkındayım. Lütfen affet beni. Bir daha yapmayacağım, gerçekten yapmayacağım. Lütfen Allah.
Hadi çık. Sen de serbestsin.
Vallahi mi ya?
Evet, hadi.
<laughs> Sağ ol Allah'ım. Hemen duydum vallahi. Anında duydum ya dua. Çok teşekkürler, sağ ol. <laughs> Sağ ol, teşekkürler.
Bana bak kız. Ne yap edip o raporu almamız lazım.
Nasıl alacağız ama? Ha? Bu nikah telaşesinden nasıl atlatacağız?
Dur ben bir şeyler düşünüvereceğim. Bünyamin!
Nurten!
Bünyamin!
Kurtuldum kız, kurtuldum.
Ay Bünyoş'um.
Allah kurtardı vallahi.
Psikolojin nasıl Bünyamin?
Ya başlarda çok kötüydüm de şimdi iyiyim maşallah, iyiyim ya. Vallahi.
Çok.
Haydi haydi, hiç vaktimiz kalmadı ya. Daraldı vakit. Bin arabalara haydi, bu ne?
Hadi bakalım.
Baba, biz Kaan Bey'le gidip durun doktor hanım bırakıvereceğiz, hastaneye uğrayacağız değil mi?
İyi, fazla oyalanma ha.
Tamam.
Bana bak Bünyamin. Traktör hastanenin önünde kaldı. Sen de onu al eve geliver. Oldu mu?
Tamam, tamam.
Haydi bakalım.
Bünyamin sen nereye lan?
Nurten ben de geliyorum seninle.
Yağmura sıkıştırıvereceğiz gelinlikle. Olmazsan önden gidiver.
Tamam Nurten, tamam Nurten ya.
Ben buradayım ya.
Hadi bakalım geç geç geç.
Buraya. Oğlum ben kaç yaşında adam bilemem oralara falan ya.
Hadi hadi. Hadi Kaan Bey acelemiz var. Doktorun da hastaneye yetişiverecek.
Öyle mi?
Evet, hastalar bekler doktor.
Hastaları bekletmeyelim, tamam.
Hadi hadi Kaan Bey, hadi nikah da var biliyorsun değil mi?
Tamam Nurten Hanım, bir dakika arabayı çalıştırıyorum.
Ben taksiyle geleyim, ben gerçekten.
Ya gel Allah.
Ya dur. Allah Allah. Oğlum yavaş ya, ağzım giriyordu şuraya.
Vallahi benim polis ya, gel buraya.
Ya yavaş yavaş, ayağımı alma, ayağım kalsın. Ayağım kalsın ya. Hay Allah kahretmesin.
Anam, Dudu. Bak benim oğlanla damat da orada. Ben de üzülüp duruyorum ama senin gibi kahretmiyorum kendimi ya.
Ayten! Kız Ayten!
Heh, ne var ana?
Kız telefona bakıver.
Heh, bakıyorum.
Hem ömürlerin sonuna kadar orada kalacak değiller ya. Öyle değil mi?
Doğru diyorsun, doğru diyorsun da ben içime söz geçiremiyorum ki.
Ana! Ana! Ay ana!
Ana ne oluyor kız?
Ay çok şükür ya. Herkesleri salıvermişler. Babam dedi eve gelip durulanmış.
Oh kız ben sana demedim mi? Bak salıverdiler işte, gördün mü?
Allah'ıma çok şükür. Şimdi bayramını verdi kız. Oo, yetişeceğiz nikahda.
Simay! Simay kız! Simay! Kız! Hadi gel, benim kafa yarım kaldı. Tamamlayıver yavrum.
Benimki de yarım kaldı. Bu gibi durumlarda iki yarım bir tam etmiyorum.
Sus kız! Aa, ben devam edemezsin. Önce benimki yapılacak.
Ben de görümceyim.
Bak hala konuşuyorum. Seva kızım gel yarım kalmasın. Güzel güzel yapıver yavrum. Bak ben sana çok da dolgun var. Yiyeceksin yürü.
Hadi madem.
Güzel oldu inşallah.
Vallahi bu anam az değil ha. Bundan az buçuk kaynana olmaz. Allah Kamuran abama kolaylık versin.
Kız söylenme, sen erkek tarafısın.
Ben objektifim kızım. Yanlışı gördüm mü söylerim. <laughs> Tipime baksana ya. İyice marjinal tiplere benzeyiverdim.
Marjinal ne kız?
Aha bak böyle.
He. <laughs> Otur diyorum sana ya. Otur. Ver şunu da.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Oo, nerede kaldı arkadaş bunlar ya? Saat geldi geçiyor. Mıhtar, sen haklısın galiba arkadaş ya. Bu gidişin bu nikah kaçacak gibi görünüp duru beni vallahi.
Ya adam dedi. Duymadın mı sen? Herkesle içeride. Neye takacaklar bu nikah? Mapusta mı?
Ha, oğlu gelir bak işte. Mapuslu kıyıvili vallahi bunlar nikah. <laughs>
Hay Allah canınızı almasın ya. Nereden geliyor aklınıza böyle acayip fikirler? Hiç bilmiyorum ki. İlla kıydıracaksınız yani bu nikahı.
Hem seni neden bu kadar ilgilendirip duruyor bu? Sene ne?
Ya muhtar, sen bu nikahın kıyılmasını istemiyor musun arkadaş?
He.
Yok arkadaş, nereden çıkarıyorsunuz ya? Tamam neyse o yani. Durun lan, Hüsnü mi arıyor?
He, bak bakalım ya.
Efendim Hüsnü mi?
Alo Niyazi. Biz Cemal, Mehmet'le herkesi çıkardık, hallediverdik meseleyi.
Ne diyorsun ya?
Eyvallah. Beni bak, nikah bir şey kalmadı, vakit daraldı. Bir davulcu zurnacı falan buluverdi. Biz meydana geldiğimizde merasim başlatıver.
Hay Allah canını almasın ya.
Almasın inşallah da. Niye öyle dedin sen?
<laughs> Yok yok şeyden ya. <laughs> Heyecandan öyle şey olunca ağzımdan birden çıkıverdi. Tamam tamam ben o işleri ayarlıyorum, sen merak etme. Öf.
Lan Muhtar, birden kalktın. Nereye gidip durun lan sen arkadaş ya?
Ya Cemal'le çıkmış içeriden, nikah olacakmış. Davul zurna ayarlayacağım.
Oo, arkadaşlar, Cemal'le hapisten çıkıvermiş, nikah oluyor gayrı. Hadi gözümüz aydın. Hadi.
Ya Osman emmi, bakıyorum da sen bu işe pek bir seviniverdin ya. İstiyorsan gına filan da yakıver bir taraflarına ha?
Allah Allah, sevineceğim tabii arkadaş ya. Arkadaşlar bu muhtar son günlerde bir şey oldu. Garipleşiverdi adam ya. Allah Allah.
Selam kızlar.
Selam.
Ne haber?
İyi. Ne yapıyorsun?
Ablacığım nasılsın?
Canım, hoş geldin.
Babaannem, nasılsın? Oy. Oy, hoş bulduk. Ay.
Çeyreği kaça aldın?
Neyi?
Çeyreği diyorum, çeyreği. Sen sabahın esselatında Moğol'u altın almaya gitmedin mi? Kaça diverdim, merak ediverdim gari. 120'den mi?
Hı hı, 120'den aldım babaanne.
Demek altın bir günde bu kadar düşüvermiş gari. Sen kimi kandırıyorsun bir? Ha? Sen altın almaya falan gitmedin kızım Moğol'ya. Söyle bakalım ne yapmaya gittin? Söyle bakalım.
Ya tamam evet babaanne, altın almadım. Çünkü onun yerine Cemal'le Kamuran'a para takarım diye düşündüm. Ne yapayım?
Sen bir atlar karıştırıp durun hemen ne? Söyle bakalım. Ne atlar karıştırıyorsun sen?
Ya babaanne hiçbir halt falan karıştırdığım yok. Hem Cemal benim için bitti biliyorsunuz, değil mi? Hem bu durumda Kamuran'la Cemal'in evlenmesi en doğrusu.
Ay evet, bence de en doğrusu bu. Artık bu saatten sonra çocuk oyuncağı gibi.
Yok yok kızım. Gülsüm bir şeyler yapıp dur gari. Ben de sultansam ben de bunu çözeceğim gari.
Ay babaannem ya, sen de sinirlenecek yer arıyorsun ama. Böyle yıpratma kendini. Bırak, boş ver sen.
Ya evet babaanne, yıpratma kendini. Evet. Vallahi bak söz veriyorum, hiçbir şey karıştırdığım falan yok. Sen üzme kendini. Mua.
Ay sakin.
Geldik.
Teşekkür ederim.
Ne demek doktor, asıl biz teşekkür ederiz. Yani siz olmasaydınız Bünyamin'i hayatta kurtaramazdık.
He. Aa, ne demek ne demek, rica ederim doktor. Görüşelim.
Görüşelim tabii. Tabii görüşelim doktor.
Kaan Bey, bizim 5 dakika bir işimiz var.
Ya acelemiz var, acelemiz var diye beynimin etini yediniz. Bildiğim bütün trafik kurallarını bana ihlal ettirdiniz. Şimdi kalkmışsınız. Ne aceleniz var? Ne oluyor? Nedir yani? Hani nikah yetişecektik.
Şeyden acelemiz var. Benim çişim geliverdi de onun.
Ya eyvallah, siz erkekler bilmezsiniz böyle gelinliklerle helaya gitmenin ne kadar zor olduğunu, değil mi Kamuran? Benim ona yardım etmem lazım. Hadi.
Evet, evet, hanımlar haklı.
Tamam tamam, acele olma. Acele acele, seri seri.
Olu olu. Ay Aynım Hanım size de vallahi teşekkürler ya, yorduk sizi.
Ay ne demek ne demek, rica ederim. Canım, eğer hastalarım olmasaydı inan samimiyetle senin nikahında bulunmayı isterdim ama ne yapalım? Bir dahaki sefere artık.
Aa.
Ne? Bir dahaki seferim. Ya bu benim zaten ikinci seferim. Daha kaç kere deneyeceğim ya?
Aa, ama o lafın gelişi teşbihte hata olmaz. Bak ben seni gergin gördüm. Nikahta damadın ayağını topuklamayı unutma, değil mi? Haydi bol şans.
Hanımlar hadi hadi, yoksa ikinci sefer de olmayacak. Seri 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 seri. Hadi hadi hadi.
Hava yakala. Kamuran gel gel. Koş koş.
Ay. Ay. Ah. Ay. Ay sıcak. Ay.
Yavrum.
Ay benim test sonuçlarım vardı.
İsim neydi?
Gamuran Yaşa Basmaz.
Bir dakika bekleyin.
Ay aba kız heyecandan öleceğim şimdi ha. Vallahi çişim geliverdi şimdi, gerçekten geldi yani.
Aa gelmesin, dur bekle.
Sonuçlarınız daha önce alınmış.
Aa, kız aba yandık. Yandık kendine yandık. Yandık vallahi. Ama belki yanlış birine vermişlerdir, yanlışlıkla olmuştur.
Yok yok, kesin Gül aldı o raporu, kesin.
Allah. Yok yok, belki gerçekten yanlış birine vermişlerdir. Ne belli canım. Bundan kesin emin olmak lazım. Nasıl öğreneceğiz?
Aa, ne yapıyorsunuz siz burada? Ne bu haliniz, bir şey mi oldu?
Ha ya bizim bir sırrımız vardı da. Yağmur'un gebelik testi sonuçları, onlar alınmış.
Aa, kim alır yahu? Kim ne yapsın senin gebelik testini?
Ya olur mu öyle? İşte Yağmur'un bir tane rakibi var, Cemal'i istiyor o kız. O kız alıvermiştir kesin.
Aa, ay ne kadar ayıp.
Ya edepsiz.
Siz gelin benimle. Gelin hemen bir şeye bakalım.
Bakıveren. Ay, görüyor musun şu edepsizi ya? Kesin Gül almıştır. Kim alacak sabah sabah? Ne işi vardı onun hastanede?
Gelin gelin. Canım kolay gelsin, kolay gelsin. Şimdi bizim bugünkü laboratuvarın önünü inceleyen kamera kayıtlarına bir ihtiyacımız var. Şöyle bir görüntüleri izlememiz mümkün mü?
Tabii doktor hanım. Buyurun, sabah açılış saati.
Şimdi hızlı hızlı gidelim. Siz dur deyince duralım, detaylıca inceleyeceğiz.
Abo bak bak bak. Yememiş içmemiş sabah köründe gelivermiş.
Hey kız rapor dalıvermiş baksana.
Bu mudur? Tamam mıyız?
Da kendisi.
Tamam.
E olsun, alsın, ne olacak ki? Senin şimdi hamile olduğunu herkes bilmiyor mu? Biliyor. Ne geçecek şimdi bu kızın eline?
Öyle değil. Hindi Kamuran hamile değil. Ama herkes öyle zannediyor. Hindi o kız açıklayıverecek.
Ay, ay başıma gelenler. Eyvahlar olsun.
Ya. Ya.